Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü modelim herkesin kolaylıkla yapabileceği sıralı harika bir model hanımlar. İp numaralarını veriyorum. Yazmamın renginden 970 numara. Şeker beyazı var. Somon rengim 329 numara. İplerim suni ipek. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. 1 2. Bir tane zürafayı arada bırakıyorum. Baştaki zürafanın içerisinden ipimi geriye alıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Buraya pırpırlı kuyumcu kafesi yapıyorum. Bu şekilde. Zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Tekrardan zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak ipimi geriye alıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Zürafa yapıyorum.
Zürafanın içerisine batarak ipimi geriye alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak iki tane zürafa yapıyorum. 1, 2. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Baştaki zürafanın içerisine batarak kenara pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine batıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak ikinci zürafamı yapıyorum. 2'de 2 arkadaşlar, bu şekilde. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak kenara pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine batıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak ikinci zürafamı yapıyorum. Baştaki zürafaya batarak ipimi alıyorum. Baştaki zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum, kenar pırpırı.
Bu kenarda 3 tane pırpırım oldu hanımlar. Zürafaya batarak buraya bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisine tekrar batarak artırma yapmıyorum. Bir tane zürafa yaptım. Zürafanın içerisine batarak ipimi geriye kadar alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. 1, 2, 2 tane zürafa bırakıyorum. Üçüncü zürafaya ipimi indiriyorum. 2 tane zürafa yapıyorum. 1, 2. Bir tanesini bırakıyorum. Baştaki zürafadan ipimi geriye alıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Pırpırlı kuyumcu kafesi yapıyorum. Pırpırlardan oluşan. Parmağımla bastırıp bu şekilde zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Şimdi bir sonraki aşamaya geçelim arkadaşlar. Bu şekilde hanımlar. Somon rengini alarak indirmiş olduğum ipin arasına buraya düğüm atıyorum. Boşluğa batarak iki tane zürafa yapıyorum. 1, 2. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum.
Zürafanın içerisine batarak artırma yapıyorum. İlk olan zürafam bu sırada 3 tane oluşuyor. 2, 3. Üçüncü zürafayı yapıyorum. Bu şekilde netleştirelim. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Evet. İpimin arasını açtım. Aynı zürafanın içerisine batıyorum. İkinci zürafaya batıyorum. Üçüncü zürafaya batıyorum. Üçüncü zürafaya tekrardan batarak dördüncü zürafamı yapmış oluyorum. Başlarda ve sonlarda zürafalara batarak artırma yapıyorum. Bu şekilde elimle yukarıya doğru çekiyorum hanımlar. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Gergin olmayacak şekilde zürafaları kapatacak şekilde ipimi alıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Buraya pırpır yapıyorum. Evet. Bir sonraki zürafaya geçiş yapıyorum. Geçişi kasmadan minik bir zürafa yaparak bu şekilde arkadaşlar, yazmamın üzerinde mi göstersem daha güzel olur. Tekrardan aynı zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum.
Bir sonraki zürafaya geçiş yapıyorum. Yine geçişimizi yaparken kasmıyoruz. Rahat bir şekilde aynı zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafaya geçiş yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak buraya da pırpır yapıyorum. Evet, dördüncü pırpırımızı da yaptık. Burada ipimizi kesip ve modelimize bakalım arkadaşlar. Elimle yukarıya doğru çekiyorum. Bakın çok çok da güzel bir model. Bu şekilde ben diğerlerini de tamamlayayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir. Bu modelden yaparsınız. Keyifle yaptığım bir model hanımlar. Modelim sıralı, harika bir model. Çok da beğenilecek bir model. Modelimin bir de arka yüzünden göstereyim. Soldan sağa gelenler için böyle yelpaze gibi yandan duran bir model. Bir de yazmamın üzerinde göstereyim arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Bir de böyle elimle yakından tutayım. Modelimin arka yüzünden böyle yakın çekim yapayım arkadaşlar. Bir de bu şekilde bakın, çok çok güzel bir model. Şimdi böyle bu modelin fiyat bilgisine gelecek olursak sıralı dolu dolu bir model. Bakın yakından da tutuyorum. Bu modele 1200 TL'lerde yapmak isterdim. Malzemesi karşı tarafa ait. Bu benim görüşüm hanımlar. Sizler istediğiniz fiyatı belirleyebilirsiniz. Modelin sıklığına göre fiyatı pahalı bulursanız şu kuyumcu kafesi, pırpırlı kuyumcu kafesinden 4-5 tane yapıp fiyatı da düşürebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Beni buraya kadar izlediyseniz izleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.